Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle PES 2021 mobilde online maçta maç yapacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı sakın ha sakın unutmayın. Ve şimdi maçımıza geçiyoruz. Ve arkadaşlar maçtaydı. Bu muydu? Yok bu değil, bunu bitirmiştim. Buydu herhalde, evet. Burada arkadaşlar maçımıza devam ediyoruz. Rakip bulununca tekrardan görüşürüz. Geleceğim. <clears throat> Ve rakibimiz geldi arkadaşlar. Bu Alperen ismi rakipti. Derecesini 1200'lerde bir şeydir herhalde. Tam göremedim. Ve ben arkadaşlar Bayern Münih seçtim maçtaydı. Rakibimiz de kimi seçmişti? Paris Saint Germain seçmiş arkadaşlar. Mbappe, Neymar, Di Maria, Verratti, Marquinhos. Güzel. Şimdi maçımıza geçelim arkadaşlar. Maç başlayınca geliyorum. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Devam ediyoruz. Lewandowski'nin vuruşuyla arkadaşlar maç başlayacak. Başladı. Lewandowski, Goretzka. O da verdi Kimmich. Kimmich verdi Gnabry'e. Gnabry, Müller. Lewandowski attı orada. Lewandowski. Lewandowski ama kaleci Navas mı? Evet, Navas. Kaleci Navas kurtardı ya. Lewandowski'nin füzesini nasıl kurtardın sen be? Şimdi orta açtı. Kimmich. Sane yükseldi. Sane vuramadı. Şimdi top Pavard'da. Top alacak mı? Şimdi Müller verdi. Goretzka. O da verdi Davies. Davies verdi Sane. Sane. Sane mükemmel. Sane. Şimdi Mbappe. O da verdi Goretzka. Goretzka verdi Sane. Sane verdi Müller. Müller verdi Lewandowski. Ya ben oraya atmadım ya. Aşağıdakini atmıştım. Aşağıdaki Gnabry'e atmıştım ben aşağıda. Şimdi hayır, Mbappe kaçırdı ama olmadı. Süleyman Murat aldı topu. Müller. Müller gidiyor. Müller. Foul mü? Bir de ben mi yapmışım ya foul? Top bende. Ben foul nasıl yapıyorum? Kimpembe, Kehrer, Marquinhos da Neymar, Di Maria, tekrar Neymar attı. Ama Goretzka kaldı. Mükemmel kontra. Müller. Vur oğlum. Ya arkadaşlar bugün bende bir şey var ya. Az önceki maçta böyle oldu. Az önce bir tane daha maç çekmiştim arkadaşlar. Maç o kadar saçmaydı ki. Yani ben oynadım, atamayan atarlar oldu arkadaşlar. Adam bir tane geldi gol attı. Ben ona 20 tane 30 tane şutum vardı. Hiçbiri gol olmadı. O yüzden o videoyu çekmek istemedim. Bu ikinci maçım işte.
Şimdi Goretzka. Kimmiş? Ha ben yeniliyorsam da adam akıllı yenilmek istiyorum. Ve Müller. Ya yine mi direkt ya? Bu nedir direklerle benim sevdam ya? Ben direkt kralıyım ya. Vallahi böyle bir şey yok ya. Attı. Müller. At bunu artık. Bunu at. Helal sana Lewandowski. Maç 1-0 arkadaşlar. Rakibin herhalde daha şutu yok. Mbappe'nin vuruşuyla maç başladı. Ne yaptı lan? Şimdi Pavard. Pavard verdi. Gnabry. Gnabry verdi Kimmich. Kimmich verdi Müller. Müller verdi Lewandowski. O da attı. Ya çok şımardık mı öyle bilmiyorum ki. Şimdi Gueye, Neymar. Neymar'la Mbappe çok dikkat edin gençler. Acayip iyi oynuyor. Süle aldı. Goretzka. Sané. Lewandowski. Şimdi Müller gidiyor. Müller ama alamadı. Bernat. Lewandowski. Gueye. Süle. Kimmich. Neymar. Mbappe. Oo, şimdi Verratti aldı. Çok pis geldiler. Son dakika olmasın çocuklar. Kurtarır topu. Ya atamaya atarlar oluyor işte. Bu nedir ya? Arkadaşlar gördünüz mü? Ben o kadar denedim. O kadar direkler, o kadar kaleci kurtardı. Adam geldi tek de geldi attı ya. Bunu çok sinir oluyorum. Şuna bak, bir de son dakika. Benim 4-4 şutum var. Adamın 1 şutum 2 şutumu ne var? O da bir tanesi kale olmuş, o da gol olmuş zaten. <clears throat> Kimpembe, Mbappe aldı, alamadı. Süle, Sané, Goretzka, Lewandowski. Şimdi Müller kaçtı. Şimdi Müller. Biz de yarım gol sevinci yapacağız. İşte o kadar. Şimdi Müller'le Gnabry'de herhalde çok güzel anlaşma yaptılar orada. Mbappe. Mbappe aldı. Sané. Di Maria. Alphonso Davies al onu. <clears throat> Koşmaktan sesim gitti be. Şimdi Gnabry. O da verdi. Lewandowski. Lewandowski. Kaçıracak mı? Kaçıramadı ama Sané. Sané. Foul var. Ha, bize mi herhalde? Bize olması lazım. Ya ben yapmışım. Top bendeyken ben yapmışım. Aşağı atayım bakayım. Atacak mı, atmadı. Alaba. Hayır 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 hayır. Al o topu. Allah'tan Di Maria vurdu arkadaşlar. Yoksa Vallahi golü. Şimdi Lewandowski indirebilecek mi o topu? İndirdi. Goretzka. Kimmiş? Verdi. Lewandowski. Penaltı. Hakem verdi penaltı. Penaltı atabileceğiz miyiz acaba? Şimdi kimle vursak acaba? Lewandowski sakatlanmış. Adam sakatladılar. İnşallah düşmez. Şimdi sol köşeye vuracağız arkadaşlar. Müller topun gerisinde. Kaleci ne olur kurtarma kaleci. Kaleci kurtaramadı. Ve gol attık sayın seyirciler. Arkadaşlar 3-1 oldu. Ya ben normalde hiç gol sevinci yapmam arkadaşlar ama rakip yaparsa ben de yaparım her zaman. Yoksa ben gol sevinci yapmam, hiç yapmam böyle şeylerde. Yani online maçta. Böyle normal Steam maçlarında, piyasa maçlarında yapıyorum ama böyle online maçlarında hiç yapmam. Bir tek işte rakip yaparsa yaparım. Hayır Di Maria, Süle. Süle sen adamsın bugün ya. Sen var ya. Ve arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı sakın sakın unutmayın. Siz ne kadar çok beğenirseniz, ne kadar çok like atarsanız ben de o kadar çok PES Mobile videosu çekeceğim arkadaşlar. Ya da başka video fark etmez. Şimdi Lewandowski. Arkadaşlar rakip de bu arada 1200'lerde bir şeydi herhalde, söylemiş miydim bilmiyorum. <clears throat> Davis, Lewandowski, Di Maria, Neymar, Kimmich, Goretzka mı? Helal sana Goretzka. Şimdi Gnabry verdi. Lewandowski dördüncü gol mü geliyor? Dördüncü mü geliyor? Dört mü geliyor? Dört mü geliyor, olmadı. Hocam adam orada kaymıştı ama ya. Kayıt devam ediyor değil mi? Evet. Kimmiş? Aldı. Çak ortayı. Mükemmel. Ama hiç kimse gelmedi be. Olsun mükemmel, mükemmel ortaydı. Verratti. Neymar. Neymar verdi Verratti. Mbappe al onu. Buradan yenilirsem var ya gerçekten ağlarım. Yenilmem herhalde ya. Buradan da yani. Düşünsenize gençler, adam son dakika hepsine geliyor. Her şutunu gol atıyor. Aha. Aha. Hayır. Hayır. Lewandowski ne yaptın hacı ya? Ama adam yorgun tabii. Dur, oyuncu değiştirelim arkadaşlar. Şimdi kimi alsak? Gnabry yerine Douglas Costa'yı alalım. Sonra bunun yerine bunu alalım. Lewandowski yorgunmuş ya, dur. Müller oraya alsa kaç oluyor? 84. Oraya da kim alsak?
Kore sen kaç oynuyorsun orada kanka? Aa, yani. Ha, Lewandowski orada. En azından belki yorgun yorgun asist yapar adam. En azından Müller koşar atar en azından. Müller arkadaşlar forvet yaptım. Lewandowski GF yaptım. Sonra sen yerine Coman'ı çok soktuk. Şeydi kimdi o? Bir tanesi unuttum neyse. Bir tane daha değişiklik yapmıştık neyse. Yani Coman almıştık. Bu arada Florenzi gidiyor. Ama Süle bugün arkadaşlar Süle adam geçirmedi arkadaşlar defansta. Ya anlatılmaz yaşar gibi bir şey var ya. Adamları doğduğuna pişman etti resmen öyle bir şey. Lewandowski yorulmuş ya. Koşacak hali yok adamın. Baksana. Adam yürüyor. Aha. Hacı vursaydım var ya oradan ne güzel olurdu be. Ve arkadaşlar maç bitti sayın seyirciler arkadaşlar. Arkadaşlar benim %49 topa sahip olma, rakibim %51. Benim 8 tane şut vurmuşum, 6 tanesi kaleye bulmuş. Rakip 3 tane çekmiş, bir tanesi kaleye bulmuş. İsabetli paslar da böyle. Şutlar, offside'lar falan hepsi böyle bakarsınız. Ve rakibimize de Alperen kardeşimize çok teşekkür ederiz. Eline sağlık. Eline ayağına sağlık diyoruz. Ve maçın adamı Thomas Müller olmuş. Müller 2 gol. Lewandowski de 1 gol atmış arkadaşlar. Rakibin oyuncusu da Mbappe ile Verratti olmuş işte. Ve kazandığımız ödülleri de göstereyim arkadaşlar. Şu an ikinci maçımı yaptım. 1584 puan aldık. Sonra Silver Ball, Gold Ball, bir tane Legend Ball Valkyries aldık. Özel antrenör bir tane daha aldık. 2224 puan kaldı arkadaşlar. Ben maç şeyi de bitireceğim. Ondan sonra arkadaşlar ileride belki ikonlardan top açılımı yapabiliriz. Yani bu hafta belki bir dahaki hafta top açılımı videosu gelebilir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.